Öyle bir ruh halindeki. Geçen hafta bir belediye başkanım, başarılı bir belediye başkanım, bir büyük şehrin ilçe belediye başkanı, kaybettiğine çıldıran, kaybettiğine çıldırdığı bir ilçenin belediye başkanı yana yakına beni arıyor. Benimle Sayın Cumhurbaşkanı özel bir görüşme yapacakmış. Ne dersiniz Sayın Genel Başkanım? Dedim ki Cumhurbaşkanı belediye başkanı çağırıyorsa bu devletin bir işidir. Mutlaka ya ilçeniz için büyük bir proje, önemli bir mesele, bilmeniz gereken bir şey vardır. Gidin, dönüşte görüşürüz. Gitti geldi, ne oldu biliyor musunuz? Sen başarılısın, o ilçeyi nasıl aldın? Gözlerime inanamadım. Şubat ayında kongrem var, bize katılır mısın? Ya devletin başına bir partinin öz evladı bir belediye başkanının yapacağım kongrede bana katılır mısın? Senin önünü açarım. Şunu yaparım, bunu yaparım. Bir de böyle parantez içinde ya tertemiz adamsın biliyorum, ondan çağırıyorum ama bir leke çalarlar Allah korusun falan diye tehdit yapmalar. Bir de sivil arabayla aldırmalar, saraya götürmeler. Yakışıyor mu ya? Orada onu yapan burada bunu yaptırıyor işte. İşte size tükenmişliğin resmi Tayyip Erdoğan'ın. Ben bir partinin milletvekili istifa ediyor da hayırlısı olsun kararınız demeye çekiniyoruz, yanlış anlar. Yakın zamanda olmasın. Allah'ıma kendi ilimde bir partinin milletvekili istifa etti. İlimde kendi listemden seçilen kararınız hayır olsun demek için ararken bin dereden su getirdim. İlimin milletvekilisiniz diye arıyorum. Sakın yanlış yere koymayın diyerek arıyorum diyerek arıyoruz. Adam Cumhurbaşkanlığından arattırıp milletvekilini sivil aracıyla A V M'de buluşturup belediye başkanımı çağırıp bana katılır mısın? Belediye başkanı gelmeden de önce aradı. Çıktıktan sonra da ilk benimle konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir parti kardeşim. Siz de böyle insanlarsınız. Gerçekten insan rakibinde biraz asalet, biraz da gerçekten centilmenlik, birazcık olsun insaniyet, birazcık olsun içinde bu, bulunduğu durumu hazmetmek istiyor ya. Hazmetmesini bekliyor. Bu kadar da olmaz.
Özel görüşmelerle belediye başkanı çağırmalar, savcı eliyle belediye başkanı silkelemeler. Bütünüz, topunuz gelse, hep birlikte uğraşsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nden yaprak kopartamazsınız. İki tane yaprağımızı düşürseniz oradan koca bir dal, koca bir ağaç çıkar. Yüz yıllık çınar var burada, yüz yıllık çınar. Onun için öyle kökü ne olduğu belli olmayan, sonu ne olduğu belli olmayan konjonktürün uzamışlarından baş edecek gücümüzde, sabrımızda, enerjimizde var Allah'a şükür. O yüzden Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyorum. Bu hallere düşeceksen kendini düşürdüğün her halden milletin haberi olacak. Sen yapmaya utanmıyorsan ben anlatmaya utanmam kardeşim. Teşekkür ediyoruz.